Hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Selamünaleyküm. Bana bir tane yarım ekmek yap, bol yağlı olsun.
Hı hı.
Ya ne süresi dedim. Getir işte bu kadar ya.
Konsept nasıl abi sınırsızda?
İşte sınırsız abi salata meze haydari yani sınırsız olarak onlar da sınırsız. Yanında kanat geliyor.
Tamamdır.
Kanat bitince ilave istiyorsunuz, bir daha geliyor.
Tamam.
İlave istiyorsunuz, bir daha geliyor. Sıcak geliyor yani her seferinde.
Anladım. Limit yok.
Limit yok kesinlikle.
Anladım. Aperatifleri yemek şey mi?
Yok, mecburiyet falan yok.
Şartın yok.
Anladım.
İstersen hiçbirine dokunmayabilirsin abi.
İstersen beş yüz tane kanat ye.
Hiçbir şartımız şurtumuz yok.
Anladım. Çok iyi, çok güzel.
Hadi bakalım.
Kanatlar geldi bu şekilde. Aperatifler de aynı şekilde sınırsız, istediğiniz kadar alabilirsiniz. Çiğ köfte, humus, acılı ezme, roka maydanoz, karışık salata, lavaşı ile birlikte. Hazır mıyız?
Başlıyor muyuz?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Acı çok kötü bir şey.
yirmi yirmi iki arası oldu. Zaten sağ üstte ve sol üstte sayaç koyacağız her ısırıkta.
Ne yapayım onu yapsam onda bir tane kalmışymış ya.
Yani o diğer videolardaki gibi şey yapmayacağız. İşte üç parça aldım. Daha sonra artıkları koydum. Videoyu kestim yok. Hızlı bir şekilde geçiş yapacağız.
Direkt. Başlıyoruz.
Çok sıcak bayağı öyle böyle.
Yeni geliyor şeyden.
Şu telefonun açısı da çok kötü. Tam köşeye sokmuşuz cadde üzerinde.
Hmm.
Cepçene bir on diye alıp kasanı alacağız abi. Ellerimiz yağlı yağlı.
<laughs> Sen.
Bir de yakaladığımızı düşünsene abi, yağlı yağlı ellerle.
Oo, gel lan buraya. Gel ye şunu.
Bence ilave geldikten sonra direkt atmaları lazım abi.
Yani aslında ilave geldiği gibi söylememiz gerekiyor değil mi?
Evet. Hızlı da yiyoruz. Kaç dakika oldu?
altı dakikadaymışız ben.
on dört dakika.
Dükkan batar ya.
on dört dakikada altmış yetmiş tane yedik.
Yeşillik yanının bir değil salça yapar ama. Diri tutar.
Şu yemek olsa sınırsız da herkese geçelim dediğin yemek hangi yemek?
İçli köfte.
Çiğ köfte.
Hı.
Kaç tane yersin?
Hiç abartmıyorum. Emin ol denemem var yani rekorum var. Bizim yörede mesela çok farklı yapılır içli köfte. Ee, iç yağ deriz. İç yağlan yapılır. Ee, bizde şöyle yuvarlak olur şu şekil. Yani top gibi böyle yuvarlak ama ölçüleri bayağı vardır yani. Yine dört santime dört santim düşünelim. Bir tencere yediğimi biliyorum.
Bir tencere.
Çok rahat. Bir tencere. Ben en çok sevdiğim yemektir. Hiçbir şekilde e, şey yapmam yani. Mesela bunlarla kıyaslayamam.
Sabor, sabor.
Eyvallah. Böyle yağ seviyorum dedim. Ben biberi yedim ya bir de. Çok acı oldu.
Sınırsız lahmacun mu var burada?
Bilmiyorum ki.
Sınırsız lahmacun bin lira diyor.
Demek olmaz.
Canguro. Ese es el paso del canguro. Este ritmo sí está bueno, todos lo quieren bailar, porque tiene sabrosura, porque tiene calidad. Ese es el paso del canguro. Ese es el paso del canguro.
He? O aradaki duraksamalar olmasa şu an yüz elliyi geçmişti.
Hmm.
Ve adamlara yetişemiyor. Ön taraf sınırsız, arka taraf sınırsız. Arka tarafta da birkaç kişi daha var. İçeride, içeride sınırsız olanlar var.
Bir kişi var zaten.
Yani buraya gelenler çoğunlukla sınırsız sipariş veriyor.
Geçelim normal. Ben de içeceğim diyorum. Hadi bakalım. İçelim de gelsin.
Şununla bunu change yapsak ya abi. Koyacak yer kalmadı, dökülüyor da arkadaş. Acı hala boğazımda ya.
Hadi devam et bakalım. Gelsin bir tane daha.
O yemeği yerim bunu. Bunu çok rahat yiyeceğim.
Hadi Ahmet, kim tutar seni? Evet, Ahmet kendini kaybetti, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sonu belliydi. Eti parçalıyor böyle bir kaplan gibi, aslan gibi. Yırtıcı bir hayvan gibi. Evet, görüyorsunuz şu an paramparça etti eti. Aman Allah'ım, bu nasıl bir çocuk?
Usta sana zahmet bir ilave daha yapar mısın?
Evet, büyük iddia geliyor. Bir ilave daha. Bu aslan gerçekten çıldırmış olmalı.
Hızlandım daha iyi gaza geldim.
Yaparsın sen. Yaparsın.
Rekorun kaç abi bu arada?
Abi dört kilo yüz gram rekor.
dört kilo yüz gram kaç tane oluyor?
seksen iki.
Kayıttasın.
Sıcak iştahı kapatıyor, onu fark ettim.
Aynen. Çok sıcak olursa ama.
Çok sıcak.
Normal normal sıcaklık olursa bir şey olmuyor. Çabuk gidiyor sen. Ama sıcak da daha lezzetli oluyor. Farkındaysan. Bak onu tüm yut. İştahını bir anda açacak sana. <laughs> Ya.
Usta bir soda alabilir miyim sana zahmet?
Kola da bana ver sana zahmet. Bir sola.
Bir tane kola mı?
Yok, bir tane sola, bir tane sola. Aynen.
Bir yıl kanat yemeyeceğim sanırım.
Değil mi? Ben de öyle. Usta işi bıraktırdım ben.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Arkadaşlar bu canavar. Adama işi bıraktırdı, ekmeğiyle oynadı. Yedinci bu. Sekizde göreceğiz. Usta orada dört gözle bekliyor bizi. Görüyorsunuz. Usta burada.
Ne kadar istiyorsanız veririz.
Usta işi bırakmayacaksın değil mi?
Bırakmayız.
Tamam.
Adam diyor ne kadar istiyorsan veririz diyor.
Ne kadar istiyorsan.
yüz tane daha istesem yapar mısın usta? Efendim? yüz tane daha istesem yapar mısın?
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
sekiz gelsin mi?
Çenem yoruldu. Yemeği yerim hala.
Bir şey diyeyim mi? Rekora gidiyorsun şu an, farkında mısın?
İşte
Toda princesa pra dezessete, toda
tuzlu bir şey lazım.
Çay.
princesa pra dezessete, toda princesa pra dezessete, toda princesa pra dezessete.
Aa bak işte ayran getirdi kendine.
Ne?
Ben sonra şeye gidiyorum. Arkadaş da şeyde ya.
Bir tatlı yer miyiz? Tatlı yer miyiz?
Sen ye, ben tatlı yemem.
<laughs> Ben tatlıya da yer
Tatlıyla aram yok benim. Bana çay yeter böyle. Arkadaşlar.
Üst köşede gözüktüğü gibi zaten sayılar belirli. Mehmet abinin sayısı ayrı yazılı, benim yediklerimin sayısı ayrı yazılı. Yani gerçek sayı veriyoruz. Bir bir yediğimizi kaydettik, çektik. Ortadan kesilmiş, atılmış vesaire de yok. Ben bu konuda Türkiye'nin en iyisi olduğumu düşünüyorum.
dört kilo yedi yüz elli gram yapıyor.
Ulan iyi yemişsin be.
dört kilo yedi yüz elli gram.
dört kilo yedi yüz elli.
Bir üç tanesini de yemiş olsaymış.
iki yüz elli, iki yüz elli daha yap da.
Zaten
beşe tamamla zaten.
<laughs>
Bence beş kilo tamamla yani. Bunlar sayılmadı ya.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Toplam yüz altmış lira. Karttan çekelim abi.
Evet. Bir daha.
Evet arkadaşlar daha fazla video <clears throat> Evet arkadaşlar daha fazla bu tarz
Olmadı, bir daha başlama.
Evet arkadaşlar daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalı beğenip videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.